Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Perşembe 6 Mart, mübarek Ramazan ayının 6. günü 2025. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinde Cevizcan vilayetine ait Farukiye Medresesi'nde bulunmaktayız. Bugün burada Sayın Faik İçmeli ve ailesi adına gönderilen ikinci iftar ikramını gerçekleştireceğiz. Rabbim kabul ve makbul eylesin ve Rabbim bu hayır vesilesiyle değerli bağışlarımızın kendilerini, ailelerini ve bütün sevdiklerini kazalardan, belalardan ve hastalıklardan korusun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akıbatu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Erhamer Rahimin. Medrese Farukiye Kadesi Hulusi Ali Aksa'nın talib ilimlerini ve ustadlarını Türkiye'deki Musulman doganymyz Faik İçmeli ve onuň ailesi iftar ikram etmeklik üçin <clears throat> sadaka we haýrat iftarlygy iberipdirler. Ya Allah Paka Perwerdigara bunuň sadakalaryny öz dergähinde kabul et.
Amin.
Ya Paka Perwerdigara her kısım ve ailesini özlerini hemmelerini afetden, bela beterden, nefs şeytan şerinden, howpdan, her musibatdan özüň penahynda sakla.
Amin.
Perwerdigara alem ömrüne, rızkyna, sıhhatine, dini dünýäsine, kesp wezipelerine, işlerine özüň haýyr bereket ber.
Amin.
<clears throat> Iberen sadaka iftarlaryny bu dünýäde birine müňlerçe ewaz, ahirete ecri ata et.
Amin.
Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rahmetike ya Erhamer Rahim.